Merhabalar, ben Özlem Posbaşoğlu. Değişim programımız tüm hızıyla devam ediyor. Biliyorsunuz yedi seansı geride bıraktık danışanlarımızla. Peki yedi seansta neler oldu? Hangi işlemleri uyguladık? Sonuçlarımız ne durumda? Şimdi sizlere minik minik ayrıntılar veriyor olacağım. Şimdi diyeceksiniz ki yedi seansta neler olabilir? Olsa olsa ne kadar olabilir? Şimdi kendilerine buzla yağ kırma işlemi uyguladık. Bir ultrason seansı gibi masaj yöntemiyle yağları donduran bir cihaz, bir uygulama düşünün. Masaj konforunda ağrı yok, sızı yok, morarma, enjeksiyon yok. Bu işlem sayesinde ilk seans itibariyle güzel sonuçlar elde etmemizi sağlayan üst düzey bir teknoloji uyguladık kendilerine. Neden çok önemli? Çünkü motivasyon bu süreçte çok önemli. İlk seans itibariyle sonuç odaklı ilerlediğimizi gördüğünüz an zaten dahasını istiyorsunuz ve tamam bu sefer olacak diyorsunuz. O yüzden ilk seans itibariyle biz şaşırtmayı seviyoruz, danışanlarımızı mutlu etmeyi seviyoruz. Elektronik ölçülerimizle seansımıza start veriyoruz. Kendilerine e, buzla yağ kırma işleminin haricinde ikinci bir işlem daha gerçekleştirildi. iki üç bölge aynı anda yağ kırma ve sıkılaşma etkisi sağlayan üst düzey bir program aslında. Bölgesel değil, daha genel bir çalışma isteyen danışanlarımıza mutlaka bu programı öneriyoruz. Bir de kendilerine mumyalama işlemi gerçekleştirdik. Mumyalama işlemi nedir? Muhteşem bir ödem atıcı. altı yüz kalori tek seansta harcamanızı sağlayan bu işlem sayesinde eğer diyet yapıyorsanız sağlıklı bir beslenme eşliğinde kilo kaybı hızlanır ve kolaylaşır. Hatta malum evlerdeyiz. Evlerde de dilerseniz birebir aynı işlemi uygulayabilirsiniz. Ev konforunda ödem atabilirsiniz. Sonuçlarımızın detaylı bir şekilde paylaşmadan önce ben her seferinde sizi gördükçe böyle e, yani o kadar mutlu oluyorum, şaşkınlıkla izliyorum. Çünkü her seferinde farklı bir Hazal ve Yelda geliyor. Yelda Hanım on yedi santim sizden ayrıldı. Nasıl bir duygu? Neler hissediyorsunuz?
İnşallah da bir daha gelmeyecek.
Evet.
<laughs> Ya gelmeyecek gibi hissediyorum çünkü hiç bu kadar ciddi vücudumda forma girmiş bir yapı görmemiştim, hissetmemiştim. Hatta siz daha demeden ben bugün böyle içime bluzlarımı koyarak işte acaba beni şişman gösterir mi dediğim modeller giyerek falan geldim. Yani değişik bir şeyler denemek istedim. Ve bir baktım ki gerçekten oluyor. Yani bir o özgüven, bir bu kadar kısa sürede buna ulaşmamız, Ee, o kısa sürenin verdiği motivasyon ve bundan dolayı devam etme isteğiniz ve arzunuzun artması bambaşka bir hissiyat. Ben bugün hani gerçekten çok heyecanlı bir şekilde devam etmek için hani hazır bir halde geldim.
Hazal Hanım, siz on sekiz santimden kurtuldunuz, ayrıldınız. Bu ayrılık e, ne durumda şu an? Üzgün müsünüz, mutlu musunuz?
Herhalde yaşadığım en iyi ayrılık olabilir yani.
Değil mi? Güzel ayrılıklara imza atıyoruz.
Evet, aynen öyle.
Harika.
Ya çok keyifli. İşte hani e, son seans olmasının verdiği bir hüzün var. Çünkü güzel bir süreç yaşadık ve hani böyle daha da devam etseydi acaba neler olurdu diye düşünüyor insan. Ama buranın da vermiş olduğu çok güzel bir motivasyon var ki hani bu burada bitmiyor. Evet, belki biz sizden yardım almıyor olacağız ama en azından sizden öğrendiğimiz bir şeyler var. Ee, işte beslenme düzenimiz oturdu, su içme özelliği kazandım ben kendi adıma. Dolayısıyla hani o anlamda çok mutluyum ve bunlara devam edeceğim.
Evet, sadece yedi seans çünkü belli bir süremiz vardı. Neden? Çünkü programımızın formatı gereği izleyicilerimize, e, çünkü malum evlere kapanıyoruz, açılıyoruz.
Evet.
Hani e, detaylı bir adım adım sizden haber vermek istediğimiz için belli bir süremiz vardı.
Aynen.
Ancak kameraların olmadığı e, günlerde de ben sizinle bu programa devam etmek isterim ki belki sürpriz yaparız izleyicilerimize. Aa, on seansın sonucunda da bu durumdayım diyebilin diye. Çünkü evet, çok kısa bir süreç. Normalde biz programlarımızı minimum beş on seanslık programlar öneriyoruz. O yüzden bence bu bir başlangıç olsun ve programa biz devam edelim. on sekiz santim değil, çok dahasıyla tekrardan bir sürpriz yaparız izleyicilerimize. Ne dersiniz?
Neden olmasın?
E, Hazal Hanım beş kilo üç yüz gram e, yedi seansta e, gitti.
Hı hı.
E, giden kilo değil beş kilo üç yüz gram, yağ kitlesinden giden. Yani şöyle bir örnek vereyim size. beş tane su şişesi düşünün, içinin yağ dolu olduğunu. beş kilo yağ çok ciddi. Yani
Evet.
İnanılmaz.
sadece tartıdaki beş kiloyla eşdeğer değil. O yüzden ben sizi tebrik ediyorum ikinizi de. Ee, ve şimdi sekizinci seansınıza birazdan start veriyoruz. Bakalım sonuçlarımız ne durumda olacak? Yelda Hanım'ın sekizinci seansı tamamlandı. Şimdi gelin birlikte bakalım sonuçlarımız ne durumda. Evet, Hazal Hanım'ın sekizinci seansı tamamlandı. Şimdi gelin birlikte elektronik ölçülerini alalım.
Evet, sekizinci seansımız tamamlandı. Danışanlarımızın işlemleri bitti. Ne durumdayız? Yüzler gülüyor. Demek ki her şey yolunda.
Harika.
Peki bugün kendilerine hangi işlemleri gerçekleştirdik? Gelin birlikte hatırlayalım. iki üç bölge aynı anda yağ kırma ve sıkılaşma etkisi sağlayan üst düzey bir programımızdan hep bahsediyorum ya. Şöyle bir şey düşünün. Bölgesel değil, benim problemim bacak, kol, iç, dış bacak, karın, göbek, yani genel bir problemim var diyorsanız eğer mutlaka bu işlem sizin için demektir. Yağ kırma ve sıkılaşma etkisi aynı anda olduğu için dokularda sarkma problemleri yaratmadan tam tersi sıkı bir vücutla aynı zamanda incelme imkanı sağlıyor bu işlem sizlere. Uygulama on beş günde bir tekrarlanır çünkü tek seans on beş günlük yağı dondurmamızı sağlar ve kırılan yağlar vücuttan dışarı doğal yollarla metabolize edilerek dışarı atılır. O yüzden bu süreçte bol su tüketimine dikkat ediyoruz. Malum hepimiz evlerdeyiz. Yani on beş günde bir e, minik bir zaman kendinize ayırırsanız yaza forma, e, formda girebileceksiniz. Ayrıca kendilerine bugün mumyalama işlemi dediğimiz ödem atıcı bir uygulamayı gerçekleştirdik. Ee, evlerde bolca vakit geçirdiğimiz bu dönemde kendiniz ev konforunda birebir aynı işlemi uygulayabileceksiniz. Mumyalama işlemi aslında biraz soğukluk hissi veren bir uygulamadır. Neden? Çünkü vücudun alışkın olduğu ısıyı düşürdükçe metabolizma hızlanıyor, kalori yakmaya başlıyor ve bu süreçte altı yüz kaloriyi sırf seans esnasında harcamış oluyorsunuz. Diyet eşliğinde, sağlıklı beslenme eşliğinde kilo kaybının hızlandığını ve kolaylaştığını görüyor olacaksınız. Ee, aynı zamanda ödemin yarattığı bacaklardaki portakal kabuğu görüntüsü deformasyonlara da oldukça faydalı bir işlemdir. E, bugünün seansını e, yine eksilerle tamamladık. Yelda Hanım üç santim incelme elde etti. Bugün seanstan önce ve sonrasının e, neticesidir. E, ve Hazal Hanım siz üç buçuk santimle <laughs> yani sonuçlar neden birbirinden farklı? Çünkü ihtiyaçlar farklı. İşlem yağ oranınıza göre netice elde etmenizi sağlar. Her zaman söylüyoruz ya, azdan az gider, çoktan çok gider. Ee, yani dolayısıyla herkes kendi ihtiyaçları doğrultusunda netice elde eder. Metabolizmayı hızlandırmak, dolaşımı hızlandırmak e, oldukça iyi gelecektir. altı yüz kalori çok ciddi bir kalori miktarı olduğu için de hafif sağlıklı bir beslenme programı eşliğinde hızlıca forma kavuşmanızı sağlayacaktır. E, sekizinci seansı da bitirdik.
Duygu, düşünceleriniz.
Yani ben altı yüz kalori kelimesine çok takıldım. Çünkü altı yüz kalori eşittir ne demek? Mesela düşünün kaç saat spor yapmamız lazım, kaç saat açlık olması lazım. Kilo vermek için kalori açığı yaratmanız lazım ve bir günde altı yüz kalori açığı yaratmak bence çok zor bir şey beslenmede. Yani neredeyse aç gezmem lazım ki o da çok sağlıklı bir şey değil sizin dediğiniz gibi. Bence muhteşem çünkü daha seanstan çıkıyorsunuz ve şey bir önceki yani daha bir saat önce, bir buçuk saat önce giydiğiniz kıyafetiniz biraz bol bile gelmeye başlıyor. O kadar motive edici bir şey ki. Ya bugün ben yine onu hissettim ve durmak istemiyorsunuz. <laughs> Hani yani vücutta yağ varsa atılması gereken sağlıklı bir şekilde daha da fazla atmak için gerçekten hani sabırsızlıkla bekliyorsunuz.
Evet.
Bu çok motive edici bir şey. Gerçekten teşekkür ederim.
Harika. Memnuniyetiniz benim için çok önemli. O yüzden ben de çok mutluyum. Çok mutlu oluyorum. Her gelişinizde o neticeyi gördükçe, sizin değişiminize şahit oldukça ben de inanılmaz mutlu oluyorum. Hazal Hanım, sizden de alalım yorumlarınızı.
Ya o kadar güzel açıkladı ki aslında hakikaten her seansın sonunda bile bir sonuç görebiliyor olmak bence de muhteşem bir şey. Çünkü hani e, bu tarz işlemlerde veya e, kilo verme sürecinde e, böyle bir buçuk saat sonunda bir şey elde edemezsiniz. Ve e, hakikaten o altı yüz kalori yakma meselesi de öyle. Yani bunun için e, kanter içinde kalarak belki günde üç sefer spor yapmak gerekirken hani biz burada gayet konforlu bir şekilde e, sizden bu yardımı alıyoruz. Bu çok değerli bir şey bence. Ve e, yani sadece sekiz seans geçirdik. Çok ciddi bir yere geldiğimizi düşünüyorum ama onun dışında seans bazlı olarak bile bizi sürekli olarak ileriye itiyorsunuz. Bu çok güzel. Bizim açımızdan çok motive edici. Böyle güzel sonuçlar almak insanda bir bağımlılık yapıyor.
Tabii ki dahasını istiyoruz çünkü artık hayatımızda kiloları, yağları istemiyoruz.
<laughs>
Çünkü siz güzel artık farklı giyinmeye başladıkça onun keyfini, tadını e, yaşadıkça dahasını istiyorsunuz. Bu normal, hedeflediğimiz e, bir şey. O yüzden e, gerçekten çok mutlu oldum. E, biz e, seanslarımıza devam ediyor olacağız ancak kameralar olmayacak ama size sürpriz bir şekilde e, gelişmeleri yine aktarıyor olacağız. Değişim programımız tüm hızıyla devam ediyor. Final bölümümüzde görüşmek dileğiyle.